Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Eksik olmayın. Bugün alkışları görüyor musunuz Bilge Hanım?
Evet, harikalar.
Tabii ki sizin de etkiniz var.
Ay, teşekkür ediyorum.
Çok sevdiğimiz, hakikaten hiç unutmayacağımız işlerde rol aldınız efendim. Şimdi bunları böyle sürekli söyledikleri zaman artık muhtemelen siz sıkılmışsınızdır.
Yo, ben çok mutlu oluyorum çünkü herkesin evinin kızıydım bir dönem.
Gerçekten. Hı hı.
Yani o sıcaklığı hala yolda da, e, pazarda da, markette de yaşayabiliyorum.
Peki hangi kısımda daha böyle hani e, sahiplenildiğinizi hissettiniz? Benim için, bizim aile için, yani hani hepimiz için, annemi babamı da işin içerisine katıyorum, bizimkiler de o.
Hı hı. Tabii ki.
Ama sonrasında efendim Kaygısızlarla birlikte farklı bir noktaya doğru ilerledi değil mi durum?
Evet, evet. Evet, bizimkiler de zaten yani öyle bir cici bir kızdı.
Hı hı.
Yani böyle çok büyük, e, lafları olmayan, annesi babası arasında kalmış. Gayet cici bir kızdı. O yüzden, e, halk o şekilde bağrına bastı. Bir de benim yaptığım bütün işlerde ben hep ciciydim zaten.
Hı hı.
Yani o yüzden de galiba yani herkes beni çok seviyor. Ben de insanları seviyorum.
Niye canım? Kaygısızlarda çok da cici değildi.
Ve birazcık biraz orada başlamıştı artık aşk meşk de.
Evet.
<chuckles>
Yani biraz şey, böyle sıkıntıya sokan, efendime söyleyeyim böyle hani güzelliğini biraz silah gibi kullanan bir kızı oynamıştınız orada.
E, tabii canım. Ee, azıcık, evet, evet ama o da masumdu ya. Yok, kötü değildi.
Yapılmayan şey değildi. Herkesin yaptığı bir şeydi.
<chuckles> Evet, evet doğru sonuçta.
Şimdilerde efendim kendinize zaman ayırdınız.
Daha çok kendime zaman ayırdım. Yine değerli hocalarımdan çağıran olduğunda, bize uyan proje olduğunda gitmeye çalışıyorum ama, e, hep Heh, kırmamak diyelim.
Hı hı. Zannediyorum kırmamaya çalışıyorsunuz siz.
Biraz arada bir bizim, e, şimdi çok erken yaşta başladığımız için arada bir kamera göresimiz geliyor galiba. Yani böyle bir hastalık haline geliyor. Hani gerçekten de oyunculuk ben akıllı iş olduğunu düşünmüyorum zaten.
Ama şimdi tabii ki detayını vermeyeceğim ama biraz önce, daha doğrusu yayından önce yaptığımız sohbette öyle bir göresiniz geldiği için bir kere bir uğraşın içine girdiğinizde sonra aman aman ne, neden yaptım durumuna gelmişsiniz tekrar.
<chuckles> A, evet. Tabii yani yirmi dört saat çalışınca, e, sektör maalesef bayağı bir yorucu hal aldı. O yüzden daha seçici olmaya çalışıyorum.
Allah, Allah herkese kolaylık versin.
Aileme daha çok vakit ayırıyorum. Herkese, herkese aynen öyle.
Zor koşullarda çalışıyorlar, evet.
Çok çok.
Ortaya konan şey böyle hani bir saatte, bir buçuk saatte bittiği için anlaşılmıyor belki ama hakikaten zor koşullarda çalışıyorlar.
Yok maalesef, maalesef tüm çalışanlara Allah kolaylık versin diyorum ve, e, bir takım haklarını da aramalarını tavsiye ediyorum.
İnşallah güzel çalışmalar yapılıyor, güzel şeyler de gerçekleşecek zannediyorum.
Evet, evet takip etmeye çalışıyorum ben de kendi adıma. Üzerimize düşen bir şey olduğunda da muhakkak görev alırım.
Şimdi gelelim bizim mevzuya.
Evet, ay heyecanlandım şimdi.
Efendim, güzel iki performans izledik.
<chuckles>
Nilgün Hanım sağ olsun çok güzel başlangıç yaptı ama nedendir bilinmez sonrasında böyle bolca harf aldı.
Evet, evet.
Aman bu benden gitsin der gibi yarıştı.
Bu, ama Nilgün Hanım'ın o şey bol keseden şeyi var.
Hah, eli bol, eli bol hakikaten.
Yani o, o ruhuyla alakalı, evet. <chuckles>
Fatih Bey de daha yüksek puan alabilirdi. Hesabı yapmıştık hatırlayacaksınız.
Evet.
İlk yedi soruda dokuz bin lira ulaşabilecek durumdaydık ama sonrasında yedi bin sekiz yüzde idare etmek durumunda kaldılar. Bu demektir ki yirmi tane harf alınabilir.
Ama, e, iyiydi. Bilmiyorum.
Miray Hanım var.
Arkamda iki canavar var.
<laughs> Hülya Hanım var efendim.
<laughs> Çok korkuyorum.
Tatlı canavarlar.
Evet, tatlı canavarlar da.
Hakikaten öyleler. Mümkün olduğu kadar yüksek puan almaya çalışalım.
İnşallah.
Başlasın mı?
Hadi bakalım.
Dört harflidir, tek bir kelimedir.
Deneyeceğiz.
Şöyle sorulmuştur. Bugün yemedik hayret. Bu bir yiyecek. Ham madde.
Bin bir kılığa giren protein zengini fasulye.
Soya.
Soya dört yüz puan değerinde. Çok güzel başladık.
Kendimi alkışlayayım.
Satranç efendim.
Ya, unuttum.
Unuttunuz.
Evet.
Bu kadar unutmamışsınızdır.
İnşallah.
Gelsin. Rok işleminde şahı korumaya alan taş.
Kale.
Kale dört yüz puan değerinde, sekiz yüz oldu kasa. Yine çok güzel bir başlangıç. Beş harfli cevapların ilki biraz zor bir soruya sahip yalnız.
Aa, ağlarım bak.
Yani biraz daha uzun düşünebiliriz.
<chuckles>
Tamam, hadi gelsin. Türlü yardımlarda bulunacağım efendim. Kadar, dek gibi bir işin bir durumun sona erdiği zamanı veya yeri anlatan, belirten bir söz. Akşama kadar yürüdük. İlerideki köye dek deyin.
Deyin.
Tebrik ederim.
Ah.
Hakikaten çok zor soruydu.
<chuckles> Attım gibi oldu ama.
Tebrik ederim.
<chuckles>
bin üç yüz puana çıktı kasa. Beş harfli cevaplar var elimde. Bitmek üzere onlar da. Gelsin efendim. Diyor ki bazı yörelerde cebe de denen toprak su kabı. O da yeter. Toprak su kabı.
Testi.
Testi beş yüz puan değerindedir. bin sekiz yüz.
Yaşasın.
dört soru geldi geçti, hiç harf almadık maşallah. altı harfli cevaplar bekliyor bizi. Bunlar da harf almadan cevaplanabilecek nitelikte.
Ah, İnşallah.
Geliyor. Buyursun. Süt, şeker, çekilmiş badem ve pirinç unuyla yapılan bir tatlı türü. Bunu da yemedik bugün. Hayret.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Süt, şeker, pirinç unu.
Süt, şeker, çekilmiş badem, pirinç unu.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Muhallebi gibi bir şey. Sütlü tatlı.
Keşkül.
Keşkül dört yüz puan değerindedir. iki bin iki yüz yapar kasayı. Çok güzel. Çok daha kolayı var efendim. Hele ki ilk yedi harfli cevabınız.
Hadi bakalım.
Harf almadan cevaplayacaksınız. Buyursun. Deniz taşıtları için kara bağlantısı platformu.
Hmm,
Vapur gelir, yanaşır.
Yanışır.
Nereye?
<laughs> Böyle basit oldu mu da gelmez. Bir harf alayım.
Yani Kadıköy, Karaköy.
E, tabii ki de. Ee, İskele tabii canım.
İskele beş yüz puan değerinde.
<chuckles> Biliyordum da bakayım dedim.
Bir harf alalım.
<chuckles> Emin.
Emin olalım. Süre güzel. Süre çok güzel.
Evet. Tamam.
Yani ilk dakikanızı bile harcamadınız efendim.
Bekle.
Baktınız ki hani böyle takılıyor gibisiniz. Bir süreye bakın.
Ondan sonra.
Biraz daha düşünün. Olmadı harf alın.
Peki.
Bakın bu soruda mesela takılabileceğimiz bir soru ama çok basit. İskele kadar basit. Gelsin. Diyor ki yöreye ve boyutlarına göre kopuz, cura, çöğür, dombra, iki telli, tamburay, tar gibi farklı farklı isimler alan bir müzik aleti. Boyutuna ve yöresine göre.
<clears throat> Kopuz, cura, çubuğ, iki telli. Ne olabilir ya? Biliyorum sanki de.
Fark ettiğiniz üzere bize ait, bize dair bir müzik aleti.
Bir harf alayım ben.
Hadi alalım.
Nereden geldi o da?
A harfiyle bitiyor. Kötü yerden geldi.
Kötü yerden geldi, evet.
Hadi bir tane daha.
Bir tane daha alalım.
Tamam, ne olacak canım? Ha, tam yeri.
Bağlama. Tüh.
Bağlama. beş yüz puan değerinde, işte tüflük bir durum yok.
Bunu nasıl bilemedim? En basiti.
üç bin iki yüz puandasınız maşallah efendim. Topu topu beş ya da altı. beş tane. beş tane harf aldınız. Yani efendim Fatih Bey'le izlediğimiz filmin aynısı, başlangıcı.
Gibi.
Sonu daha güzel olur inşallah.
İnşallah.
Buyurun gelsin bakalım. Tek bir kelime, Arapça kökenli bir kelime. Fazla açıklama yapmadık, Türkçe karşılığını verdik. Donanım sözünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Bir harf alayım.
Hülya Hanım bilir. O çünkü tamiratı sever.
Kesin. Kesin. Donanım. Bir harf daha alayım.
Arabaya müzik donanımı yaptırttım.
Tesisat.
Arabaya bir tesisat yaptır.
Ah.
beş yüz puan değerinde üç bin yedi yüz oldu kasa.
İşin içine araba girince. <laughs>
İlginçtir mesela yeni olana, teknolojik olana daha çok donanım diyor. Bilgisayar tesisatı diye bir şey yok.
Evet.
Bilgisayar donanımı ama su donanımı da demiyoruz.
Sen donanım. Yok, tesisat.
Su tesisatı onun adı. Vallahi güzel bir şey bir taraftan da.
Başındakine göre yakıştırıyoruz biz sonunu.
Hani yani bu da dilin zenginliği aslında.
Evet.
Buyurun gelsin bakalım. Bu seferki tek bir kelimedir ve sekiz harflidir. Demiş ki gerçek değeri ve miktarı değil ondan az fazla veya eksik olan bir niceliği anlatan sıfat.
Hmm. Miktar değil.
Yani dokuz tane olabilir, on bir tane olabilir, nokta nokta on. Nokta nokta on tane.
İkileme falan değil değil mi bu?
Tek kelime.
Bir harf alayım.
Buyurun. Hani on dokuz yaşında olabilir, yirmi bir yaşında olabilir, nokta nokta yirmi yaşında.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Hmm. Bir harf daha alayım.
Nokta nokta otuz otuz beş kilometre uzakta.
Aa yok, bilemiyorum. Bir harf daha alayım.
Hadi gelsin. Niye takıldık bunda?
Gelmedi aklıma ya.
Ş var, I var.
Yaklaşık.
Yaklaşık dört yüz puan değerindedir.
Böyle kolay şeyler sormayın. Ben böyle olunca bilemiyorum.
<laughs> Zorunu seviyoruz. Zoru gelsin.
Ya oynamıyorum ya.
Futbol gelsin mi?
<laughs> Tabii şimdi ben onu tam bilirim zaten.
Gelmesin deseniz de gelecek efendim.
<laughs> Gelecek nasıl olsa.
Vallahi sıradaki o.
Ne yapalım?
İki kelime fakat çok basit hakikaten. Buyurun. Daha önce de kullandım bu soruyu. Belki de izlediniz. Bir futbol takımının sahaya çıkması öngörülen kadrosu.
Hmm. Da. Biliyorum da.
İki kelime.
Bugünkü muhtemel nokta nokta. Say. Kalede
on birli de değil de. Ben bir harf alayım. <laughs> Evde olsam bilirdim.
iki kelime. İki kelime.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Bugün sahaya çıkacak olan muhtemel...
Tamam, sonu on birde.
Efendim?
on bir sonu da.
E tamam, üç harfli olmalı efendim.
E tamam, onu bulamıyorum zaten.
<laughs> Hadi bir harf daha.
Bir harf daha. Baştan lütfen.
Başından gelsin. Püh.
Nereden? Onu biliyordum. Onu al geri ver.
Hani yedektekiler sonra ola girebilirler. Fakat bu
Aa, ilk on birli.
ilk on bir. beş yüz puan değerindedir. dört bin altı yüz olur kasa.
Çok ayıp vallahi ya.
yirmi sekiz saniye kaldı.
Aa.
Hesabımızı yapalım.
Yapmayalım.
Yapalım. Yapalım efendim.
Ağlarım bak.
Yok yok yok, ağlanacak bir durumda değiliz maşallah. dört tane soru kaldı geriye. Siz sekiz bin altı yüz, hayır sekiz bin dört yüz puana yükselebilecek durumdasınız.
<laughs> yirmi sekiz saniyem var. Evet.
Demek ki efendim altı tane harf alabilirsiniz şu noktada.
Ama saniyem bitti.
Canım olur o. yirmi sekiz saniyede dört soruya cevap verirsiniz. Bakın bastıktan sonra otuz saniyeniz daha var biliyorsunuz.
Evet, doğru.
Kullanalım onu.
Hadi bakalım.
İki kelimedir.
Bilirsem.
Şöyle sorulmuştur. Buyursun gelsin. <clears throat> Gelebilecek her türlü zararı ve tehlikeyi önceden kabul etmek. İki kelime.
Ne değil. Gelecek her türlü harf alayım.
Gelebilecek her tür zararı veya tehlikeyi önceden kabul etmek. Yani inanır mısınız? Ölümü bile nokta nokta göze almak.
Göze almak.
sekiz yüz puan değerindedir. beş bin dört yüz yapar kasayı. Yabancı kökenli bir kelime, tek bir kelime. Son dokuz harfli cevabınız ve bir ekonomi terimi deriz.
Heh, ne güzel.
Dersek yanlış söylemiş olmayız. Buyurun gelsin. Bilinen ve yaygın kullanılan bir şey efendim.
Gelsin bakalım.
Bir girişime işleyebilmesi, gelişebilmesi için gereken para ve krediyi sağlama işi.
Harf alayım.
Harf alalım.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Harf alayım.
Üçüncü de gelsin, durdurun. Durdurun, bulursunuz bunu.
Finansman.
Finansman. Ah, keşke.
Biliyormuşum zaten.
Keşke son harfi de almasaymışız. Neyse, altı yüz puan. altı bin. Şimdi geriye, geriye beş saniye kaldığı için efendim, iki harf alırsanız üç saniye arttırmanız gerekecek.
Ne yapacağız? Süre bitti.
Öyle bir sıkıntıya girmeyelim. Diyelim ki iki soruya cevap vereceğiz.
Harf almayayım.
Bir tanecik harf alabiliriz.
İnşallah.
Ve bunu da beş saniyede. Olmayacak şey değil. Yapılır. Dediğim gibi efendim, risk alacaksınız mecbur.
Evet.
Basacaksınız, sonra bir otuz saniyeniz daha olacak.
Peki.
Bu da iki kelimeden oluşuyor ve çok kolay bir soru. Belki de bu on dörtlünün en kolay sorusu. Gelsin.
Öyle olunca bilemiyorum.
Bilirsiniz. Bir işi vakit kaybetmeden bir an önce yapmaya çalışmak. Durdurun.
Hiç vakit kaybetmeden bir an önce yapmaya çalışmak. Ve çabuklaştırmak da ne?
İki kelime.
Ha, hemen yapmak gibi bir şey. Değil. Kaybetmeden.
Yapmaya çalışmak.
İvedilikle.
Bazen yapamayız ama ne yaparız?
Çaba sarf etmek gibi bir şey.
Bir an önce saçımı tarıyorum. Hemen giyiniyorum.
Acele etmek.
Acele etmek.
Öf.
Bin puan değerinde.
Böyle basit olunca bilmiyorum dedim.
Şeytan karışır dememe gerek kalmadı.
<laughs>
Son sorudur, son cevaptır ve bir harf alma hakkımız var halen. İki kelimeden oluşuyor. Aradığınız cevap efendim. Hızla başlıyorum okumaya. Yemek masasındayken gösterilmesi gereken görgü kuralları.
Adabı değil. Ne göstermesi?
Sakin.
Yemek adabı diyeceğim. Değil. Öyle bir şey.
Yemek var orada.
Yemek var.
Hadi onu değiştirelim.
Ee, yemek yok.
Yemek.
Sofra adabı.
Sofra adabı bin puan değerinde. sekiz bine bağladık bu işi.
Eh, daha iyi olurmuş.
İlk sekiz bin geldi. Devamı gelecek mi onu göreceğiz efendim.
Bilmiyorum.
Yoksa bu sekiz bin puan <laughs> arkanızdaki canavar.
Arkamdaki canavarlar, tatlı canavarlardan korkuyorum.
Biraz önce ama birlikte yarışmaya kalktınız hatta.
Ya üçümüz birlikte yarışsaydık bu işi halledecektik.
Vallahi böyle bir grup gibi olmuşsunuz zaten.
Evet, şarkı grubu kuracağız biz.
<laughs> Ama efendim gözünüzün yaşına bakmayacaklardır eğer ki sekiz bini aşabilirlerse.
<laughs> Farkındayım. Farkındayım. Hayırlısı.
Bilge Hanım'a bir alkış daha alalım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok zevkli.
sekiz <laughs> bir şey.
<laughs> Posta kutusu. Ay posta kodu.
Durdurun.
Aman be.
dört yüz puan değerinde. beş bin dokuz yüz kasa.
Yavru, yavrucacık, yavrucuk, yavru, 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 yavrucucuk, yavrucağız, yavrucağız.
Yavru. Son... Yavrucağız sekiz yüz puan değerinde. dokuz yüz puan değerinde. Tek bir kelime. Hiç korkmayın, sekiz yüz puan gelecek. Eğitsel kol. Kooperatifçilik ticareti öğrenir. Onur kolu ispiyonculuğu öğretir. Bu tip şeyler. Son dört soruda on iki harf alabilecek durumdasınız.
Almayacağım diye.
<laughs> İşte budur.
<laughs> Almayacağım.
Tünelin sonundaki ışık.
Hadi inşallah.
Çok güzel. Tam hesap kitap yapıyorduk sinsi gibi.
Evet.
Yakalandık efendim alkışlara. Miray Hanım nasılsınız efendim?
İyiyim, biraz heyecanlıyım. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Böyle yarışmacılar olur da insan kötü olabilir mi?
Arkası daha keyifliymiş.
Öyle demeyin, kalbim kırılıyor o zaman. <laughs> Sanki buraya gelince benden dolayı keyfiniz kaçıyormuş gibi oluyor.
Yok estağfurullah, burası çok heyecanlı ama. Bir de arkada biz böyle iştirak ediyorduk hani hep birlikte.
Ben gördüm, gördüm.
İyiydi.
Daha doğrusu dudak okuyorum yani maşallah. Hülya Hanım'la birlikte bütün sorulara teker teker hiç <laughs> neredeyse harf almadan cevap veriyordunuz.
Evet. Da yanımda annem olunca öyle oluyor da burada bilmiyorum bakalım.
Arkanızda hemen anneniz efendim. Eğer ki öyle bir manevi destek falan isterseniz hemen döner bakarsınız kendisine.
Tamam, anlaştık.
Önyurt ailesinin ilk üyesiyle Miray Hanım'la birlikteyiz.
Evet. Evet.
Sağ olsunlar zaten ailece geldiler. Bizi çok mutlu ettiler. Bedri Bey ve Ömer Bey, küçük kardeşiniz.
Evet. Evet. Hı hı.
Ankara'da yaşıyorsunuz değil mi?
Ankara'da yaşıyorum, ailemle yaşıyorum.
Çok güzel.
Ee, okuyorum, öğrenciyim. Ben hayatımın büyük bir kısmını okul kaplıyor.
Son sınıf.
Son sınıftayım ama hukuk, seneye mezun oluyorum.
Hukuk değil mi? Bir şey öğrendim.
Babanız Bedri Bey İstanbul'a taşınmak istiyormuş da siz izin vermiyormuşsunuz, doğru mu?
Ya öyle demeyelim ona. İzin vermemek değil. Ben kopamıyorum. Çünkü artık arkadaş çevrem orada, orada iş kurmak istiyorum ama tabii onlar biraz böyle e, yavaş yavaş ellerini eteklerini çekmek istiyorlar. Beni bahane edip İstanbul'a gelmek istiyorlar ama öyle görünüyor zaten. Galiba olacak zaten.
Küçük kardeşiniz Ömer Bey.
O şu an için kararsız galiba, <laughs> tam olaylara hakim değil.
Üniversiteyi İstanbul'da kazanırsa zannediyorum mecbur gitmek durumunda kalacaksınız gibi.
Mecbur değil mi? Evet.
Hadi kolay gelsin. İstediğiniz gibi olsun efendim, mutlu olacağınız şekilde gelişsin inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Yapılması gereken şey sekiz bin puanın üzerine çıkmak.
Evet.
on sekiz tane harf alınabilir bu aktiviteyi yap- yaparken, gerçekleştirirken.
Tamam.
Üzerine de dört saniye arttırmanız gerekir. Elbette annenizi de unutmayınız.
Evet.
Hatta unutunuz, artık o sizin rakibiniz.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Başlasın mı?
Başlasın.
Gelsin. Dört harfli tek bir kelime işte şöyle sorulmuş. Cam mekanlı, ağır ve oturaklı sergi dolabı.
Harf alayım.
Bir evdeki en hantal mobilya.
Büfe.
Büfe. üç yüz puan değerinde. Gayet güzel. Arapça kökenli bir kelimedir efendim. Eş anlamlısını da vereceğim size, merak etmeyin.
Tamam.
Buyurun gelsin. Cümlenin yapan, eden, işleyen öğesi. Özne. Arapçası.
Eyvah.
Cümleyi boş verin. Yapan, eden, işleyen. Arapça kökenli.
Faal diyeceğim.
Efendim?
Faal. Faal.
Fail. dört yüz puan.
Fail.
Fail böyle daha batı.
Değil mi? <laughs>
yedi yüz puan değerinde beş harfli cevapları arıyoruz efendim. Kasamızı bin iki yüz, bin üç yüz puana, bin iki yüz puana çıkartma niyetindeyiz. Gelsin. Diyor ki el, kol, yüz hareketi veya davranış biçimini irade dışı olarak sık sık tekrarlayan kişi. Ek almış demiştim. Beş harfli ama ek almış.
Tikli olabilir.
Efendim?
Tikli.
Tikli olabilir. Olur mu peki?
Olsun.
Oldu bile. bin iki yüz. Çok basit bir soru. Gerçekten çok basit bir soru. İlk, ilk aklınıza geleni söyleyin.
Tamam.
Buyurun gelsin o da. Diyor ki az emekle, sıkıntı çekmeden, yorulmadan yapılabilen. Mesela bu soru.
Kolay.
Kolay bir soru. beş yüz puan değerindedir. bin yedi yüz yapar kasayı. Buraya nasıl geldiniz? Uçakla mı geldiniz?
Yok, arabayla geldim.
Arabayla geldiniz.
Evet.
Aa güzel, o zaman önünden geçtiniz. Buyurun. Altı harflidir, tek bir kelimedir. Türk dokumacılığında tarihsel öneme sahip olan Kocaeli'nin ilinin Körfez ilçesindeki bir semt, bir yerleşim birimi daha doğrusu, bir belde.
Gölcük değil. Ne?
Dokumacılık, halı halı.
Evet, değil mi? Olmadı o. Bir harf alayım.
Eskiden beri böyle man- manufacture imperial derlermiş Fransızca.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Halısıyla meşhur.
Bir harf daha alayım. Herek, hereke.
Hereke. üç yüz puan değerinde iki bin oldu kasa. Altı harflidir, tek bir kelimedir. Şimdiden iki bin puanın üzerine çıktınız maşallah. Çok güzel devam ediyorsunuz efendim. Gelsin o zaman. Kolay bir soru yine. Diyor ki hatırlı, itibarlı, muteber. Bu sözlerin günümüz Türkçesindeki karşılığı.
Saygın.
İşte o kadar. altı yüz puan daha iki bin altı yüz oluyor kasa. Miray Hanım aldı başını gidiyor. Zannediyorum yine kendisi efendim yedi harfli cevaplara ulaşır ulaşmaz üç binin üzerine çıkartacak kasasını.
İnşallah.
Çok daha kolaylaşacak o zaman her şey. Görelim. Diyor ki bir duyguyu, bir düşünceyi, bir konuyu söz veya yazı ile bildirme. İfadenin Türkçe karşılığı.
Anlatım. İfade, anlatım.
Anlatım yedi harfli mi?
Evet. Anlatım.
Ne tutuyor o zaman sizi?
<laughs>
yedi yüz puan değerinde. Buyurun. Daha da güzeli, daha da kolayı var. Görelim efendim. Şöyle bir soru. Bir yere ağırlanmak üzere çağrılmış kişiye misafir derler.
Misafir.
Ek almış bir eş anlamlısı daha vardır. Yakın anlamlısı daha doğrusu. Şimdi misafir çat kapı da gelir.
Davet.
Çağrılana ne denir?
Misafir denir ya.
Çağrılana misafir denmez.
Konuk.
Kökünü buldunuz da ekini koymadınız biraz önce.
Misafir, kök.
Mesela düğüne gelen misafiri de ağırlarız. Ama biz onu çağırmışızdır. Yani o mis davetlidir.
Davetli. Heh, tamam.
yedi yüz puan değerindedir. dört bine çıkar kasa.
Tamam. Teşekkür ederim.
Şimdi biraz maksadını aşan bir yardımda bulundum. Biraz önce kavram karmaşası yaşadığınızı fark ettim ondan.
Tamam.
Tamam mı? Bu böyle devam etmeyecek ama haberiniz olsun.
Artık yalnızım.
Buyurun gelsin. Renkli ve parlak objeleri çalma eğilimiyle tanınan bir kuş.
Aa, bir harf alayım.
Buyurun. Hırsız diye tabu, kabul edilir birçok kültürde.
Ee, bir harf daha alayım.
Garip huyları vardır hakikaten. O yüzden de mesela garip garip deyimlere de konu olmuştur.
Saksan. Evet.
altı yüz puan değerindedir. Sanki böyle tıp bilgisi isteyen bir soruymuş gibi okuduğum zaman öyle hissedebilirsiniz. Fakat çok basittir cevabı. Buyurun efendim.
Tamam.
Trişin denen solucanın yuva bellediği organ.
Bağırsak diyeceğim. Bir harf alayım.
İşte bunlar insanı üzer.
Bağırsak.
Bağırsak da bağırmasak da üzer.
Değil mi?
yedi yüz bu espriyi de yaptığım için çok özür diliyorum.
<laughs>
Bazen kendimi tutamayıp efendim çeperimi daraltıyorum. Kusura bakmayın. Güzel sonuçlar alıyoruz. Buyurun devamına da gelelim. Tek bir kelime, tam da sizlik soru.
Tamam.
Hukukçusunuz. dokuz yüz puan almazsanız vallahi ayıp.
Eyvah. Bundan kork.
Birini kendine vekil olarak seçen kadına,
Vek birini, bir dakika, birini dine
kendine vekil olarak seçen kadına,
vekaleten gibi şeyler geliyor aklıma.
şimdi efendim siz
Müvekki, müvekkiliye, müvek, müvekkile, müvekkiliye.
hangisi dokuz harfli?
Müvekkiliyedir herhalde, sayamayacağım.
Olmaz işte öyle.
Eyvah. <laughs> Mü, müvekkile.
Müvekkile.
Evet, tamam, yaptık.
dokuz yüz puan değerinde.
<laughs>
Çok kolaydır, dokuz harflidir ama biraz heyecanın katsayısı artıyor, onu bir zapt edelim.
Değil mi?
Buyurun gelsin, şöyle sorulmuştur. Diyor ki sineye çekmek.
Ee, sindirmek, mecazen dediniz değil mi?
Hayır. <laughs> Sineye çekmenin tam karşılığı.
Demediniz değil mi? Bir harf alayım.
Elbette içinde belli bir metafor var ama yani mecazi nasıl deriz ki buna?
Bir harf daha alayım.
Neden sorsam aslar.
Ee, lanmak, lenmek.
Basit düşünün ne olur.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Ya ama
E makmış, onu öğrendik. Lenmek diyordunuz, demeyeceksiniz artık.
lanmak. Ee, bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Bu işte bitsin.
Katlanmak.
Katlanmak. beş yüz puan değerindedir. altı bin yedi yüz yapar. O altı bin yedi yüz puanda sekiz bin yedi yüz puana çıkabilecek durumda. Son iki soruda yani isterseniz yedi tane harf alırsınız ama almayınız.
Tamam.
Annenizi bizden daha iyi tanıyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir yarışmacı olduğunu hepimizden daha iyi biliyorsunuz.
<laughs>
Gelin biraz dert çeksin.
Tamam.
Buyurun şöyle sorulmuş efendim. Yarım mastar yani yanma yanmaya diye bitiyor ve diyor ki el çırparak veya el ve ayakları yere vurarak müz- müziğe eşlik etme.
Ee, iki harf, iki tem, tempo tutma.
İki kelime may tempo tutma bin puan değerinde. yedi bin yedi yüz. Şimdi anneniz hani evdeki tamiratları yapıyor, elinden matkap düşmüyor, mala yapıyor, sıva çekiyor filan ya.
Evet.
Ona gelseydi bin puan kazanırdı.
Eyvah.
Bakalım annenizin kızı mısınız? Şimdi onu öğreneceğiz.
Tamam.
Buyurun şöyle sorulmuş.
Yapı içlerinde duvarlarla taban döşemesi arasında bulunan pervaz. Hani böyle bir çıkıntı olur tabanda. Duvarın kenarında böyle bir çıkıntı olur ya. Onun adı nedir?
Şeydir onun adı. Süpür... Süpürgelik. Süpürgeliktir.
Süpürgelik bin puan kazandırıyor. <laughs> Maşallah. sekiz bin yedi yüz. Üzerine de kırk altı saniye. Bu ne demektir efendim? Bu şu demektir. Bugünün şampiyonu Önyurt ailesinden çıkacak. <laughs> Birazdan Hülya Hanım gelip son noktayı koyacak ama Miray Hanım'a bir alkış daha alalım.
Islık, fısıl,
Durdurduk.
fısıl,
Kazlar ve kediler.
tırs, tırslamak, tıs, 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 tısıldama, tıslama, tıs,
Tırslama, tırsıtmak o. Sakin bir nefes alınız. Şimdi söyleyiniz.
tıs, tıskımak, tıs, tısla, tıslamak, tıslamak.
Tıslamak neredeyse.
<laughs>
Ben bayılacağım.
Hadi yapalım. Sakin. Yok canım, üç harfli. İndir verin tokatı. Bunda harf almayın. Patlatın tokatı, durdurun. Çok tatlı bir çocukluğum oldu. Dayak dahi yemedim.
Yapıştırın blok.
Blok üç yüz puan değerinde yapıştırın.
<laughs>
Halay başı sordum, eli mendilli. İçmiş içmiş geldi kanepeye.
Zıbarmak.
Efendim?
Zıbarmak.
Zıbarmak.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.